Arkadaşlar kanalıma videoya hoş geldiniz. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Leo's Fortune ikinci bölümdeyiz. Bu bölümde özel bir konuğum var. yedi gün dört oyun kanalından Aykut Hocam geldi. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Kendisi hem beni izleyecek hem görmediğim detaylar olursa uyaracak. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümü özel olarak iki bölüm oynamıştım. Bu bölümde muhtemelen bir bölüm oynarım. Yani oyunun üçüncü bölümündeyiz şu an. Ve yine bir animasyon.
Before I went deeper, I paused to imagine the thief. Cousin Victor was a suspect. His moral compass twitched like broken clockworks when gold was near. But Aunt Olga had passion. Her pursuits for pure metal were fierce, with no compassion. And Uncle Sergei was the ruthless one, our wolf of the lands. But we used to laugh together. Now we had not spoken in years. It was their loss. But despite this pickle of a trap, I followed the gold underground. I was choiceless, at least momentarily.
Evet, animasyon bitti. Başlıyoruz. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Şöyle hocam. Hocam grafikler çok güzel değil mi ya? Çok hoşuma gitti. Anam! Dikene saplanıyordum. Oy! Aha geçtim. Hop piştim. Hop piştim. Tamam, buradan da geçtik. Hoppa. Ha ha ha. Ben buradan nasıl geçeceğim? Şimdi ben aşağıya geçemedim. Orada bir tuş falan vardı da ben mi kaçırdım acaba? Benim aşağı yolu bir şekilde açmam gerekebilir. Bak ileride bir şey. Ana! Diken vallahi orada. O aralıktan mı? Yok. Şu an güzel. Karşıda bir yol var. Karşıda bir yol var, beni geri getirecek gibi hissiyata kapıldım şu an. Bunlar çok tehlikeli. Yine bir taraflarıma diken battı. Yavaş. Ha bak dedim ben sana.
Aha!
Tamam, geri geçtim. Geri dönmesi daha büyük dert çünkü çark terse dönüyor. Ya hak. Ay. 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 Diken geliyor, korkuyorum dikenden. Pat diye patlatacak dedi. Şuradan da kaçayım. Bir tane daha mı çark lan? Kaç tane çark geçtim ben? Allah! Hadi az kaldı.
Uç. Hı. Evet. Lan, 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 bir dakika. Altın kaldı orada. Ha, tamam. Bas gaza. Bas gaza Leo.
This looks a bit dangerous.
Aa, hocam petlerim çıkar benim burada. Şimdi geçebilirim. Evet. Ay. Yok. Ay. Kıl payı. Ay. Ah kafam. Buradan geçtim tamam. Buradan da zıplarım. Buradan da zıplarım. Ay. Ama
Yeah.
zormuş lan. Ben ilk baş öğrenmek için biraz kurcalayayım. Kolay gibi. Lan yine mi bölüm açacağız ya? Bu ne? Leo şurayı da atlayamıyorsan bırakalım oyunu gidelim yani. Aa,
Ah, some kind of puzzle.
niye açıyorum? Yukarıdan başka bir şey açmıyorum ki.
Hmm.
Ha, bu topları alacağım tek tek. Şimdi anladım, bir dakika. Ih, çok fazla düştüm. Şuraya gireceğim ben. Bir dakika hocam. Aa, alıyor zaten. Şuradan fırlatıp üstüne mi denk getireceğim? Aha. Oha. Fazla oldu. Tutturamadım. Hay. Aha. İki. İki top kaldı. Ulan. Survivor'a gitsem var ya. Karşımda duramaz kimse. Nasıl atıyorum ama. Bam. Olmadı, nazar ettik. Geliyor. Hop. İşte bu.
Ha! I solved it.
Lan ben buraya sıkıştım. Ha. Galiba yolu açtık. Evet. Tamam. Kaldığımız yerden o yeşilliklere çıktık. Bak şuraya çok iyi. Evet. Ben buradan nereye gideceğim şimdi? Ha. Şuraya yapışıp gitmesi güzel. Ta yukarı kadar çıkıyor. Hocam. Galiba şimdi sıçtık. Şuradan. Ha. Çıkacağım da hocam. Karşıya nasıl geçeceğim? Devamını. Vallahi bence hiç öyle değil ama. Bence şunu terse çevireceğim aşağıdan hız alıp bir dakika. Haydi. İşte bu be. Şimdi şuradan hız alıp böyle geldik mi? Hop. Hadi. Heh. Yapıyoruz bu işi. Hop bırakalım.
Bu büyü etkilidir. Ben sana zamanlamayı iyi tutturamazsam eğer. Şu hareket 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 bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Aha. Yine buradan bir kol kaldırıp diğer tarafa gidiyorum. Hop.
Okay.
Boşuna dememişler acele işe şeytan karışır diye acele ettim. Ay, uf, hareketin güzelliğine bak. Biraz zor olacak. Ulan Leo sen var ya. Of. Ha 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 diyorsun da Leo. Aman burada bitiyormuş. Güzel oldu. Zor bir bölümdü hocam. Beklediğimden daha zordu ama güzeldi. Bu bölümü de burada bitireyim. Dediğim gibi böyle uzun uzun oynamak istemiyorum. Böyle tek bölüm tek bölüm, hem izleyiciler de sıkılmasın, daha güzel olur. dört kere ölmüşüm. beş dakika kırk dokuz saniyede toplam bitirmişim şu ana kadar en iyi sürem. Yani daha iyisi yapılabilir mi? Belki. Diğer bölümlerde daha iyi yapmayı deneyeceğiz. Bu bölümden bu kadar olsun arkadaşlar. Bu ve buna benzer oyunların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Oyun önerileriniz için yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları okuyorum. Elimden geldiğince cevap veriyorum hemen hemen hepsine. Mutlaka desteklerinizi esirgemeyin. Umarım izlerken sıkılmamışsınızdır. Biz çok eğlendik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.